Bütün iyiler gitti. Töreyi de götürdüler. İnsan artığı kaldı. Ne iyilik bulayım. Bu insana benzeyenlerin hepsi insansa, melek miydi öncekiler? Ne bileyim. Onlar gitti, ben kaldım bunlarla. Nasıl davranayım? Nasıl anlaşayım? Nice söylesem de tükenmez bu söz. Bunca yeter şimdi. Diyeceğin yoksa gideyim. Kendime daha yararlı bir şey bulamadım. Ulusu, kentleri bırakıp insanlardan kaçayım. Adımı bilmesinler, beni görmesinler, arayıp bulmasınlar, sözümü keseyim. Akrep gibi sokarlar, sinek gibi emerler, köpek gibi ürürler. Hangisine vurayım?